Tabii Şampiyonlar Ligi e, şu an dünyanın en büyük organizasyonlarından bir tanesi. Bu kapıdan girdiğiniz zaman sadece futbolu görmüyorsunuz. Dev bir organizasyon ve müthiş bir ekonomi de görüyorsunuz açıkçası. Ee, Galatasaray'da kuruluş amacı olan böyle dev organizasyonlarda bulunma isteği ve e, dediğim gibi amacı e, temsilde de böyle yerlerde temsil etmek isteyen büyük bir marka. Dolayısıyla ilk maçımıza da <clears throat> e, iyi başlamak en büyük amacımız. Ama Şampiyonlar Ligi müziğini özlediğimi söyleyebilirim. Çok beğeniyorum o baştaki müziği. Çok seviyorum. E, hakikaten e, bayılıyorum yani. E, beni etkiliyor açıkçası. E, nerede olduğumu hatırlatıyor bana.